Kaybı part iki. Doğumdan sonra işte bebek ölür. Öyle böyle. Biraz depresyon da öyle işte. Bir dakika. Şunu koyayım. Ana karakterimiz şu kız arkadaşlar. O zaman bana Sonya. Ay. Daha yeni taşındık da bu villaya. Ama babam daha eşyaları mı getirtmemiş? Üf, ne, her neyse. Bir su içecek içimi içsem. Hı. Annem çok düşünüp bu odayı hak ettiğimi düşündü. Buradan... Hmm. Ne? Mila ve Ceyda yeni ok özel okula mı gidiyor? Okula ben de gitmeliyim. Çok sinirlendim şimdi. Her neyse. Annemden isterim. Hı. Anne. Ne oldu tatlı? Ben özel okul, ben özel okula gitmek istiyorum. Kolej. Ee, tamam tatlım, babanla konuşuruz. Tatlım. Efendim? Mila koleje gitmek istiyor. Ona verecek, koleje verecek param yok. Sana koleje gitmek istiyor dedim. Kolejde dersleri daha iyi oluyor. Tüm çocukların öyle. Hmm. Tamam bakarız. Arkadaşlar kadının kıyafet bulamadım. Bu vardı. Ama bunu da vermek istemiyorum. Bir tane hayranı bu kızla Queen gibi ve Queen gibi. O yüzden bu var. O yüzden bunu pijama gibi düşünüyorum. Yaşasın. Hey, siz ikiniz. Upsi upsi. Abla. Ne oldu? Yatma vakti dedi annem, duymadınız mı? Ha? Annem ve babam ölünce sizi uyutma görevinin bana kaldığını ikiniz de biliyorsunuz. Ve benim çok zor yöntemlerim de var biliyorsunuz. Biliyoruz ama ben tek başıma giyinemiyorum. Bebek bebek. <laughs> Bebeklerini Sıra sende. Hadi iyi geceler. Her neyse. Ben de uyuyayım artık. Kapat şu alarmı. Her neyse. Şimdi okul için hangisini giysem? Bu mu? Bu mu? Tabii ki de bu. Çanta olarak da bunu alayım. Evet. Bunu aynen çok para verdi. Hmm, elimde tutayım bari. İyi ya. Nasıl kalsın ya? Bak ne yapayım ya. Neyse. Yine gidelim. Zaten dışarıda çıkarız. Hiçbir zaman belli olmaz diye bir kural yok. Sing, sing, sing. Sing, sing. Telefonum mu çalıyor? Alo. Görüntülü açar. Alo kanka, siz neredesiniz ya? Tıklatıyorum iki saattir. Aa, İstanbul'daki evim mi? Evet. Kız siz İstanbul'da değil misiniz yoksa? Yok, biz yazlıktan gittik kanka. İstanbul bizim yazlığımızdı. Kız neden söylemiyorsun? İki saattir çalıyorum. Bütün komşular uyandı. Kapımızı tıklatıyoruz. Aa, orada Ruhi abla kalıyor ya şimdi. Biz yokken Ruhi abla kalıyor. Biz varken o da bu eve geliyor. Ruhi'ye de başlarım, sana da başlarım. Ee, ne zaman gelirsiniz? Yaz tatili olunca. Kız yaz tatili bitti mi? Evet. Vay anam vay. Kankam gitti. Vay anam vay. O yüzden İzmir'e taşındık. İzmir'de daha güzel kolejler varmış. Hadi bay bay ya. Bay bay.
Bu kız da benim neden gelip iki telefon bir telefondan aramıyor ki? Üf. Kapat şunu da. Okumak da istemiyorum. Ben koltukta oturup ders çalışmak istiyorum. Hmm. Tırnak iki kağıt bari. Hmm. Winx, neşeli gülüşünle yıldız mucize, sihirli diyarlara uçar. Bir dakika ya. Bende kredi kartı yok mu? Evet var. Alayım. Winx'i kapatalım. Alalım. Ding. Birazdan gelir. Hızlı servis ödedim çünkü. Minik penguen, seni buraya bırakmış olamam. Allah Allah, penguen nerede? Gel bakalım, burada yok. İyi, burada bu ne? Hmm. Aa, evet, sipariş ettiklerim. Ben, ben sipariş etmedim. Neyse, anne. Şurada kalayım, sen kızmasın bana. Hmm. Kaldım bir tane. Neyse, şuraya koyayım. Zaten görmez. Zaten ben, babam bana iki tane kredi kartı aldı. Söylemeden geçmeyeyim. Dergi. Dergi. Tamam. Dergi okuyorum ama bütün hepsini bitirdiğimi söyleyemem. Üf, koy şunu şuraya. Zaten sıkıcı bir şeydi. Hatta orada rafım vardı üst katta. Hmm. Puppet. Okunmalı için alınan eşyalar. İğrenç. Ben puppet nerede? Ha, buradaymış puppet. Hah. Bir de dergi. Dergiyi alayım da okuyayım. Okumaya başlayayım artık. Çünkü uzun bir süredir almadım.
Hmm. Vay. Hmm. Büyüyünce hayvan doktoru olmak istiyorum. Hayvanların yanında çalışmak. O yüzden öğretmenim bize bir sunum yapın dedi. Hayvanlarla ilgili. Ve ben bir tane deney yaptım. Tamam Pingi. Gideriz. Tamam. Bu da güzel, rahat hem de. Midem ağrımaya başladı. Belki açımdır. Aa, ya neden beni uyandırıyorsun ya? O da ne? <gasps> O da ne? Evcil hayvan. Pingi benim evcil hayvanım. Ve herhalde şunun içine bakmak için sabırsızlanıyorum. Beraber bakalım mı? Alay, alay, alay. <gasps> Çok iyi. Bayağı iyi. Sen nereden biliyorsun bunun burada olduğunu iki saattir? Ha, annem ilaç sipariş etmiş ama bunlar bizimdir. Ya da kendisi için. Biraz depresifti. Siz şimdi burada sessizce film, oyun oynayın ya da film izleyin. Ben de o sırada size yiyecek bir şeyler sipariş edeyim. Olur mu? Alay alay. İki tane erkek çocuğun olduğu evde basket topu olmazsa hiçbir şey yok demektir ama neyse. Çiçek koleksiyonum var. İyi, şu koltuk da yeni geldi ama biraz kaygan. Pingi sen buraya geç. Ya neden beni buraya koyuyorsun? Aa, Pingi doğru, sen konuşabilen hayvandın. Dünyada tek konuşabilen hayvan Prudence Night King'deki oraya değil. Ya da Vanilya'da Vanilya. Neyse ya. Pingi. Ya beni buraya koyma. Popişim ağrıyor. Tamam. Seni nereye koyayım? Ya buraya koy beni. Ay, tamam. Evcil hayvan da sürekli karar veriyor.
Merhaba, evet. Ee, üç porsiyon e, çorba istiyorum. Acılı, bir tane acılı, iki tane acısız ya da bir tane daha acılı. İki acılı, bir acısız, iki acılı, iki acısız istiyorum. Karidesli olsun, acısız olanlar, acılı olanlar da acı biberli olsun. Bir de çabuk olsun çünkü geç kalıyorum. Ee, para ödemesini nakit yapacağım. Pingi, sen ne istiyorsun? Acısız. Tamam. Birazdan gelirler. Siz ikiniz de sofrayı kurun. Ya da annemi uyandırmayın. Ay. <coughs> Ay, çok soğuk. Anne. Anne, iyi misin? Oh, ateşin var. Sipariş ettiğim ilaçlar geldi mi? Evet, sen gel anne. Gel gel. Dur seni şu, şuraya yatırayım da ben sana bir pijama getireyim. Ne oldu annene? Ne bileyim ben. İşte pijamayı almış gibi düşünün. Midesi bulandı. Dur ilk başta bir şunu giysin. Aa, baba ben tıp okuyorum. Evcil hayvanlar için olsa ilaç kullanmayı da biliyorum. Ne yemek hazırlayacağız? Annem bu bundayken yemek hazırlayamaz ki. Kredi kartımda para var baba. Oradan yemek söylersin. Sen de bir şeyler ye. Birazdan da spor vaktin var. Bizim için bir paket su alabilir misin? Su almak için koşu mu yapacağım? Annem için yaparım. Ah. Bu arada ben Millie. Emily. Annem Emily hasta oldu, o yüzden şu an her şey benim arkamda. Ve şu an zaman durdu. O yüzden sizinle konuşabiliyorum. Hey sen videoyu hala beğenmedin mi? Sana gel hikayemi anlatmayı çok isterdim ama bir önceki bölümden her şeyi biliyorsundur. Annem çocuğunu kaybettiği için depresif. Babam da birazdı ama onu atlattı. Annemin hasta olmasını hiç istemez. O yüzden babam da sporcudur. Her zaman koşu yapar ve şu anda koşuya gidiyor.
Evet. De biz de birazcık iyiyiz. Çocuklar, annem hasta olmuş. Anne, bunu sana kim yaptı? Aa, bu arada bir şey söyleyeyim. Bu Leo, bu Mark. Mark çok sinirli bir kişiliktir. Ama Leo çok tatlıdır ve çok duygusaldır. O yüzden herkes onunla konuşabilir. Mark'la ise serseriler konuşur. Sensin lan serseri. Bakın demiştim. Çok yanıyor. Hadi baba, hadi baba. Arkadaşlar siz bakmayın kışlıkları ve o yüzden kameralarda kışlıklarını ve bunu da. Bu ikisini de bana aldı. Bana aldığı şeyler çok. Kardeşlerimle küçüklüğüm arasından bulduklarımı verdim rastgele. Rastgele ve sakın. Hmm, hmm. Kendilerini büyük sanıyorlar. Bir de hiçbir şey yeterli değilmiş gibi bunu büyük olduklarını gözüme gözüme sokuyorlar. Ama biz büyüdük, evet büyüdük diyorlar. Çok gıcıklar. Ben tamamen dolu gördüğünüz gibi. Ailem en büyük çocuk olduğum için küçüklüğümden beri bana her şeyi alırlardı. Mikey sen biraz malsın. Benimle gidip tablet oynayacağına neden onunla uğraşıyorsun ki? Tam bir aptalsın Mike. Leo. Ben sana hitap ettiğim şekilliyorum. Ama sen o şekilde bile sevmiyorsun. Ve bana Leo diye sesleniyorsun. Ama senin adın Leo değil. Birkaç şey ya. Ne cüzdanı? Kimliğinde de Leo Mike yazıyordu. Anladın mı Mikey? Gelip tabletle oynamanın yerine annemin yanına neden gidiyorsun anlamıyorum.
Arkadaşlar bunu şimdi soğuk suya bandırıp bandırmak lazımmış. Ben yapmam. Ben soğuk suya bandırdım geldim. Soğuk su var. Dur bandırmamışım. Ne yapayım? Azıcık tuzlu su. O da zaten musluktan dolduruyoruz. Karşı sokağa girdim. Orada bir konser vardı. Konserde bu kutu sular satılıyordu. Onlardan aldım. Sağ baba bir saate getiremedin. E? Büyü mü? Tamam. Kaldır annemi, ağzını aç baba. Ya uyanırsa? Uyanmaz, emin ol. Ağzını açıyor musun? Açmıyor baba. Ağzını açar annesinin. Bunun hepsini içmezse hasta olacak ve azıcık ateşi gitti. Onun üzerinde su içecek. Ne oldu ya? Hasta oldun. Kızına teşekkür etmen lazım. Bu ne? Islak bez. Saç. Kafanı koyayım dedim. Bari ıslaklığını ıslak bez alsın dedim. Çünkü çok sıcaktın. Baya baya sıcak. Sıcak soğuk olmaz. Benim donabilirdi. Onlar sadece dişler için geçerli. Ve o su akıyor. Iy. Neyse atacağız zaten. Islak mendil mi? Elbette baba. Bunu kullanacağımı mı sandım bir daha? Zenginiz ama fakir gönüllü değiliz. Koyayım şunu şuraya. Hmm. Her neyse. Sen giyindin anne. Dışarı çıkamadı. Of.
Hmm. Let's say showing I let's go. Wait, this is coming, baby. Hey, I just make it. Say crazy. Oh, in the mother. Can't come on, look like and the look like. Kaç kere aradığımı tahmin bile edemezsiniz. İnşallah açar. Üf, yine reddetti. Kim arıyor? Öf, kapat. Kim arıyor? Oo, en son oynarken neydi bu? Oo, bayağı. Üf, Azat'tan nefret ediyorum. Üf, o zaman ben de oynarım. Ama kimse beni açmıyor.
Açmıyor. Roblox oynadık. Karakterlerimiz böyleydi. Acaba ben de mi karakterini, karakterimi öyle yapsam? Yok, benim karakterim iyi herhalde. Evet, zar zar para harcadım. Hmm. Öf ya. Çok sıkıldım. Üf, öf ya, açmıyor, açmıyor, açmıyor. Üf. Hı. Hayır. Hayır. Ha, hayır olmaz, video çekemem. Pingi de tamam.